Ulu Ruhlar. Ey sâhif-i aşk, dinle söz-i bâlâdan. Hakk'ın nefesidir her harf-i edâdan. Yetdi ulu nûr cihâna reh-i irşâd. Bir şem‘-i cemâl gör hayâl-i gülzârdan. Pîr-i Türkistan'dan yükselir bu nağme, Ahmet Yesevî'den kalbe ilâhî cisme. Sûz ile dile getirdi aşk-ı mânâ. Her kelam, her kelam bir cevherdir zümrüt iğne. Yunus, Yunus'un nefesiyle dolup taşar can. Her beyit bir cihan, gönülde sultan. Aşk bahrinde saf su içirdikçe halka, bülbül gibi şad olur her dem bu umman. Fuzuli'nin harfinde gamdan bir alem, Mecnundur kelami, her sayfa bir matem. Aşkın sahrasında yazdı destanını, her hecesi cevherdir ab-ı kerem. Nabi dediler, hikmetle yazdı kalem. Arifane sözüyle halini süsler cihan. Ey akıl, ey hikmet, sus da gönül dinlesin. Bir lokma bilgelik taşır hikayesinden. Şeyhim Galip, Şeyh Galip'ten yükselir bir alemi aşk. Hoş sedalar açar her varakta bir nakş. Hüsnü aşk dediğin varlıkla yokluk arası, Hakk'ın sırrı söylenir her cana aşina.
Nesimi'nin yüzünde tecelli hakikat. Derisi yüzüldü, lakin dökmedi firkat. Her bir mısrasıyla hemhali bir alem, aşk yolunda can verir, hakikatte rahmet. Bakiden gelir bir seda, yâre melal. Her beyit ahenktir, özde bir hayal. Zamaneye meydan okur zahiri suret. Baki kalan bu kubbede hoş bir terennüm. İlahi nurdan ışır Hacı Bektaş. Sevgiyle döner her halkada sema. Muhabbetle yücelir semavatın duası. Her nefes baki gönüllerde sefa. Ey Emrah, ey Emrah, bu sözler cihanı süsleyen, her biri yıldızdır semada dönen. Yedi ulu ruhtur aşk ocağının nuru. Kalbimize bahşetti ezeli bir huzuru.